Değerli hocam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında birçok ayrı kimliği var. Aynı zamanda devlet başkanı, aynı zamanda komutan, aynı zamanda ilim meclisinin başkanı, birçok vasfı var. Bununla beraber Peygamberimiz her zaman öne çıkardığı, kendi dünyasında referans kabul ettiği birinci vasfı olarak zirveye her zaman Allah'a kul olmayı koyuyor. Onun için şereflerin en büyüğü Allah'a kul olmak. Bunu nasıl yorumlarsınız liderlik psikolojisi açısından?
Tabii. Tabii liderlik açısından liderlikte şey vardır. Yani liderler hedef ve strateji insanlarıdır liderler. Bir hedefi vardır. Bu hedefe ulaşmak için önem ve öncelik sıralaması yaparlar. Piramitleri vardır. Önem piramitleri vardır. Anlam piramitleri vardır. O hedefe giderken stratejik hedefi belirlerler önce. Ona göre o stratejik hedefe giderken güçlü yönlerim budur, zayıf yönlerim budur. O hedefe giderken benim e, imkanlarım budur, fırsatlarım budur diye bakarlar. Tehditler budur diye bakarlar. O ona göre e, kararlar verirler liderler. Bunu giderken şimdi bu liderlerde de bu karara giderken gerekiyorsa mesela bir e, askeriyede vardır böyle e, stratejiniz yanlışsa kazandığınız e, muharebelerin faydası olmaz. Mesela Osmanlı'nın son e, Birinci Dünya Savaşı'nda e, savaş stratejisi yanlış kuruldu. Çanakkale kazanıldı, Kutul Emmara kazanıldı ama savaş kaybedildi. Niye? Strateji yanlış kuruldu.
Hı
Yani ilk baştan yani o savaşa girip girmeme konusunda demek ki e, şey var. Yani şey iyi bir kurmay gibi hareket edilmedi. Yani diplomatik hareket edilmedi diye düşünmek lazım onu.
hı.
Yani e, tarih kısmı ayrı bir konu da hani liderlik açısından diyorum. Liderlik olarak ele alırsak li, liderin bu hedef ve strateji düşünürken hangi role gider? Yani gerektiği zaman mesela Cengiz'in e, o kadar hani zalim birisi fakat e, vaktinin çoğu çadırda ve askerler arasında geçmiş. Yani savaş zamanı askerler aynı çadırda yatarmış. Mesela Bağdat'ı gelip yıktığı zaman o Hülagu ya gelip yıktığı zaman şey yapıyor. E, e, oradakiler halifeyi vesaire e, diyor bu, bu altın maltın siz bu altını şeye harcasaydınız diyor, bu başınıza gelmezdi diyor. Doğru yerde harcasaydınız. Yani kaynakları doğru yönetirseniz.
Evet.
Onun için liderlikte kaynak yönetimi çok önemli. Kaynak yönetimi. Burada da kaynağını yönetirken hangi rolde nasıl olacak? Yani orada komutan rolü var.
Hı hı.
Devlet adamı rolü var Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam. Sonra eş rolü var.
Hı hı.
Baba rolü var. Dede rolü var.
Hı hı.
Bütün işi, yani şey var. E, ticari rolü var. Mesela Peygamberlikten önce de çobanlık yapmış mesela.
Evet.
Hep rolü var. Bu nedir? Bu, bu roller her role buna buna multitasking düşünce deniyor.
Yani çok bazı kişileri böyle tek tek işte odaklıdır. Sadece onu düşünür. Multitask, çoklu düşünmez. Çoklu görev, çoklu dikkat yapamazlar. Aynı konuya dikkat, onda derinleşirler. Ama çok gerçek büyük liderler multitask'tırlar. Aynı anda üç beş tane rolü götürebilirler. O, o durumda o rolü, bu durumda bu rolü.
Hı hı.
Ama bunu yaparken önce doğru bir stratejik hedefi vardır. Ona giderken bazen askeriyle yatar, bazen cephede olur, bazen nöbet tutar, uykusuz kalır. Ama her rolü yerinde ve zamanında yapmayı başarır. Bu e, ilk baştan kafasında bir anlam hiyerarşisi olan kişilerde olur, liderlerde, büyük liderlerde olur. E, Peygamberimiz hayatına baktığımız zaman bunu görüyoruz. Yani bu, öyle zamanlar olmuş ki torunlarla oynamış. Sırtında şeyi torunlarla giderken, oynarken e, deve istemişler. Deve yok demiş. O zaman sırt yere eğilmiş, sırtına bindirmiş. Bundan iyi deve olmaz mealinde bir şeyler söylüyor. Hatta bazı sahabeler görmüş onu. Çocuklara demiş ki bak ne güzel deveniz var diye. Ona orada böyle latife de yapıyor yani. Şaka, şey de yapıyor burada. Burada. Yani onlar e, hatta ziyarete gelenler şöyle demiş. Ne şanslısınız demişler. E, çocuklara demiş ki e, Peygamberimiz de şöyle durumlarda orada onlar onlar şanslı demiş çocuklar için. Mesela onlar da onlar da dedelerine bu şekilde eğlenme imkanı, fırsatı sağladığı için onlar da şanslı, ben de şanslıyım demiş mesela.
Hı hı.
Bu şekilde bu ne oluyor?
Evet.
Bu aslında orada da başka bir rolde oluyor.
Evet.
Bütün rolleri aynı anda yapabilme şeyini olması önemli olan. Yani e, ya bu dengeyi, doz, dozunu ayarlayacak.
Ama bütün bu dengeyi sağlarken bir yandan çok güçlü bir adanmışlığı var. O kulluğa adanmışlığı var.
Buna şey deniyor bak. Biz terapide buna akıl tepsisi diyoruz. Bir tepside bir yerden bir yere bir şey götürürken bir şeye çok koyarsan yığılır, tepsi tutamazsın, kayar.
Hı hı.
Her şeyi dengeli koymak gerekiyor. Yani de, e, ideal lider akıl tepsisini tutar böyle. Her şeyi dozunda ayarlar koyar. İstirahatini, çalışmasını, her şeyini, yani zamanını, şartlarını çok iyi yöneten liderlerdir. Peygamberin hayatında bunu görüyoruz.